Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. İlk videom kaptan hesabında, evet. Biraz kötü bir giriş oldu ama tekrar alalım. Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Konuşamıyorum. Neyse, başlık yapmayalım daha iyi olur. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz videoya. Evet. Şimdilik P U B G oynuyoruz. Teçhizat yağmuru yaptım arkadaşlar. Yapmadım daha doğrusu, seçildi. Evet, başladık. Niye böyle oluyoruz? Gel yumruk gel.
Tabanca var.
Kaç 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 kaç.
Ram.
Tamam abi. Tamam abi. Özür dilerim.
Arkandan arkandan zaten.
Lan! Arkadaşlar heyecanlanmıyorum. <laughs> Şu an.
Öl lan öl!
Oh! Oh! Arkadaşlar.
Ama şey yapmadım.
<laughs> Alamadım. Al. Evet. Yanımda Eren abim var. Hoş geldin Eren abi.
Hoş bulduk.
Ay evet. Ay evet.
Ay, ay evet.
<laughs> iPad.
Ay evet tanrım. Herkesin U M P'si var, bizim tabancamız var mermiye.
Arkadaşlar. <laughs>
Aha, oha.
Aha M dört diyoruz. Direkt kit bas.
M dört diyor.
Ben niye kit basmıyorum ya? Kit bas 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 bas. Evet. Beni seviyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Basamadım.
Allah Allah, <laughs> sinirim bozuldu bak. Ha, pompalı mermisi.
Pompalı mermisi.
Aldım.
Oğlum
Dur halledeceğim şimdi.
aynen orada. Atladı bir yerden. Arkanda arkanda arkanda. Oğlum M dördü alsana.
Dur.
Evin içinde M dört al. Evin içinde M dört al.
T.
Uy, Arabik.
Hayırdır kardeşim?
Arabik cash time. Pardon sekiz.
Kar doksan sekizini alırım kardeşim. En sevdiğim silahlardan biridir. Evet. dört x'imiz var. Şöyle bir değişiklik yapıyoruz. Aynı. Loot'umuz bu.
Enerji bas.
Şuraya bir gidelim.
Enerji bas istersen.
Eren abim de bana fikir <laughs> versin. O benden daha iyi biliyor bu oyunu. Evet. Aynen şimdi. Şöyle adamlar sargı bezini basamıyorum doğru.
Evet, tamam. Aha adam orada, adam orada. Şu evde.
Gördüm.
Uy.
Hadi bakayım.
Abi hep hep Arabik öldürüyorsun ha.
Lobiye.
Videoya bak istersen.
Bakmayacağım da. Gel kar doksan sekizciğim. Neredesin adam? Göster beni. Bana kendini. Beni dedim. Gösterin bana ama kendinizi bir ya. Bir de ölüyormuşum. Allah atladım.
Zaten zaten.
Çekerim M dört yüzü, adamı alacağım. Evet. Şöyle bir operasyon.
Şu üç katlı ev.
Aha gördüm birini.
Çık lan bir daha oradan. Gerçi orası geçebilir mi oradan? Aha.
Bot bu.
Bir yedi.
Oha. Bot bu.
Gebermedi ha. Tamam. Şu anlık gayet güzel.
Alana git alan.
Aynen alana gitmemiz gerekiyor.
M dört
Karşıda bir adam var yalnız. Oradan biraz korkuyorum o adamdan.
M dört niye al bana?
Ama işte şu an çok sıkıntı bir pozisyon.
Ha tamam. Nerede?
Şu evde turuncu.
Ağacın arkasına geç.
Çık lan bir daha oradan.
Ağacın arkasına geç ve bomba salla. O biraz daha yakınlaş. Oradan atamayabilir. İptal ya.
Al lan şunu. <laughs> Attım.
Aha orada.
Lan! Yat oğlum aşağı Albika.
Mermi al diyor. Mermi mermi çok yirmi beş tane var.
Oha çok az. Aga çok hızlı olmam. Ha, hızlı olmama gerek yok. Direkt şuraya gideceğiz. Çok ses yaptık.
Tekliği aldım.
Allah. Aha beş elli altı. Uf, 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 uf. Tam kurtardı bu beni. Şu adamın adına da bakalım. Hızlıca gayet güzel gidiyoruz.
Oo.
Adam <laughs> adam noobmuş yalnız.
Arbalet M dört.
Kıyafeti yalnız sezon on yedi. Evet.
Arbalet varmış onda.
Hop. Bakıyoruz etrafıma bir.
Şurada aynen bak çalılarda pusan vardır.
Etrafa. İşte şimdi iyice işler zorlaştı bence. Değil mi?
Beş kişi kaldı evet.
Ya şu sistem biraz nefret ediyorum yani. Edilmesi gerekiyor çünkü ölebilme ihtimalim yüksek değil mi arkadaşlar yani? Şimdi geziyoruz etrafta. Şöyle. Daha çok bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, yani hızlı maç gelmesini istiyorsanız kanala abone olun ve bu videoyu beğenin. Evet. Şimdi yılan gibi pusuyorum ben. Ama artık pusa pusa nereye kadar dedik. Şurada bir ihtimal. Anam. Çok ses yaptı bu, kendini belli etti baya. Temkinli bir şekilde gidebilir miyim? Gidemem. Şöyle şöyle şöyle. Anladık. Aha gördüm. Gel lan M yirmi dörde.
Arkanda var, dikkat et.
O.
Koş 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 koş.
Orada.
Arkanda da var, dikkat et.
Beni şaşırtmak için yapıyordur bunu. Bence.
Evet evet evet. Atladım atmıştım.
Ohohohohoho.
Arkanda da var.
Arkamda mı? Dikkat etmeye çalışıyorum. Adam nereden sıkıyor bu arada?
Evde.
Başka bir yere çıkmış gibi.
Adam beni arkalama ihtimali var. Aga. Bak buraya kadar geldik, ölmeyelim. Bir bombam olsa bir ihtimal atacağım. M yirmi dört de tek yemedi. Yeseydi çok rahatlayacaktım ama olmadı öyle bir şey. Çık lan artık. Rush'a gideyim mi ben buna?
Hı hı.
Bence de. Rush zamanı geldi. Değil mi kardeşim? Fakat adamın nerede tam olarak? Burada sanırım değil mi?
Sanki üst, en üst katta gördüm gibi değilmiş.
Şöyle temkinli temkinli. Adam şu an beni görse direkt vurur. Gördü de.
Ayak sesleri.
Bak. Bak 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 çok kötü bir pozisyonum var.
Aha evde evde önündeki evde. Aynen bu evde. Aynen.
Oha ama ya. Çok geç gördüm. Aga be, altıncı olduk. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yani birinci olamadık ama altıncı olduk. Güzel bir maç çıkardık diyebilirim. Beş leşimiz var. Evet. Görüşürüz ve bay bay.